Şimdi alt özofagus sfinkter yetmezlik kriterleri: alt özofagus sfinkter basıncı altı milimetre civadan düşükse, bunun da sebebi toraksın basıncı eksi beş bir emme basıncı vardır. Toraks basıncı. Bundan daha düşükse reflü olur. Abdominal boy en önemlisi burası. bir santimden kısaysa, bunun da özelliği şu: hiatal hernilerde abdominal boy olmaz. Bu da sliding herni temelinde, sliding herni reflü ile neticelenmektedir hikaye. Total boyda iki santimden kısaysa anormal olarak alt özofagus sfinkteri, alt özofagus sfinkter yetmezliği, tedaviye direnç, ameliyat endikasyonları olarak karşımıza gelmekte reflü hastalarında özellikle. Baktığımız zaman medyan değerler basınç on üç, toplam uzunluk üç nokta altı, abdominal uzunluk da iki santim. Eğer ki basınç altı milimetre civadan düşükse, toplam boy iki santimden kısaysa, abdominal boyu da bir santimden kısaysa bu yapısal olarak bozuk sfinkter adını almakta. Bunlar arasında en sık neden abdominal alt özofagus sfinkterinin kısa olması olarak karşımıza gelir.